Evet, sizler de hoş geldiniz. İsmim Abdullah Cintan, Van'dan geliyorum. BİTLİS Tanıtım Günleri için Bursa'dayız. Van'dan gelirken neler getirdik acaba? Van'ın meşhur otlu peynirini getirdik. Toprak altında altı yedi ay bekleyen meşhur otlu peynirlerden getirdik. Meşhur e, endemik otlardan yapılan altı yedi ay bekletilen salamura peynirini getirdik. Ayrıca farklı farklı çeşitli, çeşitli otlardan yine peynir, peynirler getirdik. Şöyle keçi peyniri getirdik. sekiz aylık. sekiz ayda bekletiyoruz, onu getirdik. Manda peyniri getirdik, inek peyniri getirdik, kaymak getirdik, tereyağı getirdik.
Şöyle çeker misin? Evet, harika.
Ee, ondan sonra ma- bu çubuk, bir çubuk peyniri ye bakalım bakalım manda peyniri.
Şu ne peyniridir? Bir tane bir tane şöyle baksana. Çubuk peyniri mi diyorsunuz buna?
Evet, çubuk peyniri. Bizim orada çubuk peyniri diyorlar. Manda peyniri çok harika. Lezzet tuzsuzdur. Şöyle bardak peynirimiz var.
Evet.
Şöyle tuzsuz, evet.
Bu da tuzsuz, gayet güzel.
Şöyle çekebilirsin. Van çöreğimiz var, lavaş ekmeğimiz var, yoğurdumuz daha, daha yeni geldiğimiz için açamadık. Şu bu da Erzurum'dan geldi, küflü peyniri gelmiş. Çok harika. Erzurum hemş, hemş, hemşehrilerimiz getirmiş. Van keçi tulumu gelmiş. Van, Van manda tereyağı gelmiş. Van inek tereyağı gelmiş. Envai çeşitlerimiz var. Biz daha tam sergilemedik. Yarın inşallah e, Bursa'ların izinden olacağız.
Evet. Van yöresel e, ürünleri isim Abdullah abi.
İsim Abdullah Cintan.
Peki e, böyle oldu ya, kargo yapmak isteyen olur. Hani sen Van'a gideceksin ya.
Tabii.
İşte ben Ocak'ta ürünüm bitti. Sana, seni arasam gönderir misin?
Gönder, biz gönder, gö- gönderiyoruz, gönderiyoruz. Bizim, tamam, gönderiyoruz, evet.
O zaman bir telefon numarasını alabilir miyim?
Benim telefonum sıfır beş elli iki altı yüz yirmi otuz altı otuz beş. Buraya gelemeyen dostlarımız, hemşehrilerimiz varsa arasında biz onlara paket yapıp evlerine kadar göndereceğiz.
Evet arkadaşlar, altı yedinci sırada Abdullah abi var. Böyle baktığın zaman fiyatlar da uygundur inşallah.
Evet, fiyatlar uygundur. Van'dan geldik. Bayağı bir masraflı oluyor ama yine biz e, herkesin bütçesine uyuyoruz. Parası olmayanlara da hibe, hediye ediyoruz. Yani her herkesin bütçesine biz uyuyoruz. Yani biz bir adım ileri gidebiliyoruz.
Abdullah abi çok teşekkür ederim. Buradaki peynirlerle sizi baş başa bırakıyoruz. Bunu da yerli ve milli eniştemize ikram ediyoruz. Bir tadına baksın.